Freestyler. Rock the microphone. Straight from the top of my dome.
Değerli arkadaşlar, iki kenarı eşit olan üçgene ikizkenar üçgen demiştik. İkizkenar üçgende tepeden çizilen açıortay, kenarortay ve yüksekliğin aynı doğru olduğunu lütfen unutmayalım. Bir üçgende açıortay, kenarortay ve yükseklik doğrularından herhangi iki tanesi aynı doğru ise bu üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu dik üçgen konusunda ayrı ayrı göstermiştik. İkizkenar üçgende ikizkenarlara ait yükseklikler birbirine eşittir. Yani BK HC'ye eşit olduğu gibi bu yüksekliklerin ayırdığı parçalar da birbirine eşit olacaktır. İkizkenar üçgende eşit kenarlara ait yükseklikler eşit olduğu gibi eşit kenarlara ait kenarortaylar da birbirine eşittir. Kenarortayların kesim noktasının ayırdığı parçalar da yine birbirine eşit olacaktır. Yükseklik ve kenarortay için söylediğim özellik açıortay için de geçerlidir ikizkenar üçgende. İkizkenar üçgende eşit kenarlara ait açıortaylar da yine birbirine eşit olmak zorundadır. Açıortayların kesim noktasının ayırdığı parçalar da yine birbirine eşittir. Soruda verilenlere göre x uzunluğunu bulmak istiyoruz. ABC üçgeninin dik üçgen olduğuna dikkat edelim. Hatta AB uzunluğu 5 çarpı 3, AC uzunluğu 5 çarpı 4 olduğundan bu üçgen bir 3, 4, 5 üçgenidir. Dolayısıyla BC uzunluğu 5 çarpı 5'ten 25 santim olur. ABC üçgeninde aynı zamanda hipotenüse ait kenarortay görüyoruz. Yani burada ne oluşması gerekir? Süper üçlü oluşması gerekir. AD uzunluğu aynı zamanda BD uzunluğuna eşit olmalıdır süper üçlüden. Ve burada ABD üçgeninin bir ikizkenar üçgen olduğu sonucu ortaya çıkar ki eşit kenarlara ait yükseklikler birbirine eşit olduğundan AK uzunluğu BH uzunluğuna eşit olduğu gibi kesim noktasının ayırdığı parçaların birbirine eşitliğinden BK uzunluğu yine nedir? X santimdir. Ve biz burada Öklit kullanırsak dik kenarlardan birinin karesi 15'in karesi Buna en yakın parçayla x ile tamamını 25 olarak bulmuştuk. 25'in çarpımına eşit olduğundan burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımda x'in 9 santim olduğunu elde etmiş olurum. İkizkenar üçgenle ilgili diğer bir özelliğimiz de şu. İkizkenar üçgenin tabanı üzerindeki herhangi bir noktadan eşit kenarlara çizilen paralellerin toplamı eşit kenar uzunluklarına eşittir. Yani ED ile EF'nin toplamı AB veya AC'ye eşit olacaktır. Yine ikizkenar üçgende taban üzerindeki herhangi bir noktadan eşit kenarlara çizilen yüksekliklerin toplamı da yine eşit kenarlara ait yüksekliği verir. Yani C'den AB'ye çizdiğim yüksekliği veya B'den AC'ye çizdiğim yüksekliği verir. PL artı PK CH'a eşittir. Soruda bu özelliği kullanırsak taban üzerindeki bir noktadan eşit kenarlara çizilen yüksekliklerin toplamı eşit kenarlara ait yüksekliği vereceğinden B noktasından AC'ye çizdiğim yükseklik 3 artı 4'ten 7 santim olacaktır. ABK dik üçgeni 30 60 90 üçgeni ve 30'un karşısı 7 olduğundan AB uzunluğu nedir? 14 santimdir. İkizkenar üçgende tabanın uzantısı üzerinde alınan bir noktadan kenarlara çizilen dikmelerin uzunlukları farkı ikiz kenarlara ait yüksekliğe eşittir. Yani C'den çizdiğim yükseklik veya B'den çizdiğim yüksekliğe eşittir. BA BC'ye eşit olarak verildiği için ABC üçgeni ikizkenar üçgen. A noktasından BC'ye bir dik çizdiğimde özelliği kullanarak PH eksi PE'nin AK'ya eşit olduğunu söylerim. BC 8 kök 2 olduğu için BA uzunluğu da aynı zamanda 8 kök 2'dir. ABK ikizkenar dik üçgen olduğundan AK uzunluğu 8 santim olacaktır. Özelliğimiz gereğince PH eksi 3 eşittir 8 santim olduğundan buradan PH uzunluğu 11 santim olarak elde edilir.
Eşkenar üçgenin aynı zamanda ikizkenar üçgen olduğunu biliyoruz. Eşkenar üçgende bütün açıortay, kenarortay, yükseklikler çakışık ve hepsinin uzunlukları eşittir. Yani BF, AE ve DC uzunlukları birbirine eşittir. Hatta bunlar hem açıortay hem yükseklik hem de kenarortaydırlar. Eşkenar üçgenin bir kenarına A dersek, çizdiğim yükseklik açıortay olduğu için 30-30 diye ayıracaktır. AHC dik üçgeni 30-60-90 üçgeni olduğundan HC ve BH A bölü 2'dir. A bölü 2'nin kök 3 katı da bize eşkenar üçgenin yüksekliğini verir. Yani eşkenar üçgenin yüksekliği A kök 3 bölü 2'dir. Eşkenar üçgenin alanını da bilmekte fayda var. Eşkenar üçgenin alanı kenarı cinsinden A kare kök 3 bölü 4'tür. Yani taban A yükseklikte A kök 3 bölü 2 olduğundan. Eğer eşkenar üçgenin alanını yüksekliği cinsinden yazmak istiyorsak o da h kare kök 3 bölü 3'tür. Burada eşkenar üçgene özel bir durumu ifade edelim. Eşkenar üçgende yüksekliklerin kesim noktası aynı zamanda kenarortayların ve açıortayların kesim noktası olduğundan bu O noktası hem iç teğet çemberin merkezidir hem de çevrel çemberin merkezidir. OE, OD, OF iç teğet çemberin yarıçap uzunlukları olduğu için birbirine eşit olduğu gibi çevrel çemberin merkezi de köşelere eşit uzaklıkta olduğundan OA, OB ve OC uzunlukları da birbirine eşittir. ABC eşkenar üçgen olarak verilmiş. Bu durumda iç açıları 60 derece olması gerektiği için burada karşımıza 30-60-90 üçgeni çıkar. BD uzunluğuna 2A dersek 30'un karşısı hipotenüsün yarısı olduğundan BE uzunluğu A'dır. Eşkenar üçgende kenarlar birbirine eşit olduğu için 2A artı 2 A artı 6'ya eşittir. Buradan A 4 santim olarak elde edilir. C açısı da 60 derece olduğu için 30-60-90 üçgeninden FC uzunluğu da 3 santimdir. A 4 olduğundan dolayı eşkenar üçgenin bir kenarının 10 santim olması için x'in 7 santim olması gerektiği görülür.
Bir kenarı A santim olan eşkenar üçgende iç bölgede alınan herhangi bir P noktasından kenarlara çizilen paralellerin toplamı eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna eşittir. Yani PD artı PE artı PF bir kenar uzunluğuna eşit olacaktır. Eşkenar üçgenin içerisinde bir noktadan kenarlara çizilen yüksekliklerin toplamı da eşkenar üçgenin yüksekliğine eşit olacaktır. A'dan çizdiğim yükseklik PD, PE ve PF'nin toplamına eşittir. Bu özelliği kullanarak eşkenar üçgenin yüksekliğinin kaç santim olduğunu bulurum. 3 artı 2 artı 1'den 6 santim olduğunu bulurum. Yani h eşittir 6. Eşkenar üçgenin alanının yüksekliği cinsinden değeri h kare kök 3 bölü 3'tü. Dolayısıyla alan 6'nın karesi çarpı kök 3 bölü 3'ten 12 kök 3 santimetre kare olarak bulunmuş olur. Ve son olarak eşkenar üçgenin dışındaki bir noktadan kenarlara çizilen yüksekliklerden PL ve PK'nın toplamından PM'yi çıkararak yine eşkenar üçgenin yüksekliğini elde etmiş oluyoruz. Bu özellik gereğince P noktası eşkenar üçgenin dışında bir nokta. Bu noktadan çizdiğim BC ve AB kenarlarına çizdiğim yüksekliklerin toplamından PT'yi çıkararak neyi bulacağım? Eşkenar üçgenin yüksekliğini bulacağım. Eşkenar üçgenin yüksekliğini A kök 3 bölü 2'den 18 bölü 2 9. Dolayısıyla PK artı PL eksi 3 9 santim olması için PK da bize 5 santim olarak verildiğinden PL uzunluğunun 7 santim olması gerektiğini buluyorum. AH uzunluğu CE uzunluğuna ne zaman eşit? Üçgenimiz ikizkenar üçgen olduğu zaman. Dolayısıyla BC uzunluğu 10 santim ise AB uzunluğu da 10 santim olacaktır. ABH üçgeni 6, 8, 10 üçgeni olduğu için AH uzunluğu 8. Bir dik üçgende dik kenarlardan biri diğerinin iki katı olduğunda hipotenüs uzunluğu küçük olanın kök 5 katı olduğundan 4 kök 5 olarak bulunmuş olur.
ABC ikizkenar üçgen olarak verilmiş. İkizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda nedir? Kenar ortaydır. Dolayısıyla tamamı 18 olduğundan 9, buraya da ne kalacaktır? 5 kalacaktır. AB K dik üçgeni de 9, 12, 15 üçgenidir. Yine AKD dik üçgeni de 5, 12, 13 üçgeni olduğundan AD uzunluğu 13 santim olarak bulunur. ABC eşkenar üçgen olduğundan iç açıları 60 derece olacaktır. D'den AC'ye dik çizersem 30 60 90 üçgeninden 30'un karşısının 4 olması için çizdiğim yükseklik A ile E arasındadır. Dolayısıyla buraya F noktası dersek AF uzunluğu 8'in yarısı 4. O halde buraya ne kalacaktır? 1 santim kalacaktır. Aynı zamanda DF uzunluğu da 4 kök 3'tür. Pisagor'dan 4 kök 3'ün karesi 48 artı 1 49 neyin karesidir? 7'nin karesidir. O halde DE uzunluğu ve aynı zamanda EC uzunluğu 7 santim olduğundan eşkenar üçgenin bir kenarı 12 santim ve x uzunluğu 4 santim olarak elde edilir. BDC dik üçgen olduğuna göre Pisagor'dan 2 kök 10'un karesi 40, eksi 4 36 olduğu için BD uzunluğu 6 santimdir. AB AC'ye eşit olduğundan AC uzunluğu x artı 2 ise AB uzunluğu da x artı 2'dir. Ortaya çıkan ABD dik üçgeninde x yerine ne yazarsam Pisagor'u sağlar? Dik kenarlardan biri 6 santim olduğundan dolayı acaba bu üçgen 6, 8, 10 üçgeni olabilir mi? X artı 2 10 olduğundan x uzunluğu 8 santimdir. AB AC'ye eşit, yani ABC üçgeni ikizkenar üçgen olduğundan ikizkenar üçgende tepeden çizdiğim açıortay aynı zamanda ne olacaktır? Yükseklik olacaktır ve kenarortay olacaktır. BC uzunluğu iki eşit parçaya böldüğüm zaman 15. Ortaya çıkan AHC dik üçgeni, bakın burası 5 çarpı 5, 5 çarpı 3 olduğundan 5 çarpı 4, AH uzunluğu 20 santim olması gerekiyor. Bu durumda DH 8 ve DHB dik üçgeni de 8, 15, 17 üçgeni olduğu için BD uzunluğu 17 santimdir. Verilen eşitliğe göre AD'ye x dersem AB 5x olacaktır. Dolayısıyla BD uzunluğu 4x'tir.
A açısı 60 derece olduğundan burası 30 derece. AF uzunluğu 2x. AB 5x ise BC uzunluğu yine 5x. 60, burası da 30 derece olduğundan tamamının ne olması gerekiyor? 30 60 90 üçgeninden 8x olması gerekiyor ve buraya 3x kalıyor. Ve bizden istenen oran 5 bölü 3 olarak bulunmuş oluyor. Soruda AB AC'ye eşit. Bakın taban açılarının eşit olması sebebiyle taban açılarına A diyelim. Burası B açısı olacaktır. Ters açılardan burası da B'dir. Aynı zamanda A artı B toplamı 90 derece olduğundan DBE dik üçgeninde A ile B'nin toplamı 90 olduğu için ADE açısı da B oldu. Ve karşımıza çıkan AFD üçgeni bir ikizkenar üçgen. Dolayısıyla tabana bir dik çizdiğim zaman iki eşit parçaya ayıracaktır. Dolayısıyla 4 santim ve 4 santim olacak şekilde buraya da K noktası dersek AHEK bir dikdörtgen olduğundan bu dikdörtgenin bir kenarı 9 santim olduğu için bunun karşısındaki kenarda nedir? 9 santimdir.